otuz Nisan arası doğmuş arkadaşlarımız ve aynı zamanda yükseleni sıfır ila on derece arası Boğa burcunda olan arkadaşlarımıza Mayıs iki bin yirmi dört gündeminden bahsedeceğiz. Şimdi evet, Mayıs zaten sizin ayınız, yani Boğa burcunun ayı. Çünkü Güneş e, Boğa burcunda ve birçok gezegen de yavaş yavaş Boğa burcuna doğru e, girmeye başladı. Bu da sizin kendinizi çok daha doğru ifade edeceğiniz anlamına geliyor ya da çok daha hareketli olacağınız bir dönem olduğu anlamına geliyor. Kendinizi güçlü hissediyorsunuz. İradeniz çok iyi çalışıyor burada ve yapmak istediklerinizi e, gerçekten hani aklınızdan geçirip evet ben bunu yapmak istiyorum deyip harekete geçebiliyorsunuz. Sizi engelleyen herhangi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. yirmi üç Nisan yedi Mayıs arasında e, bir dolunay etkisi aldınız. Akrep Burcu'nda bir dolunay etkisi aldınız. Bu sizin hayatınızda bir yıkım gibiydi adeta, belki zorladı sizi ama e, hiç moralinizi bozmayın. Çünkü evren size çok güzel yeni kapılar açıyor. E, yirmi dört Nisan'daki bu Akrep dolunayını biraz e, unutmaya başladığımız bir dönem gibi diyelim. O yüzden gücünüz yüksek. Harekete geçme enerjiniz de çok yüksek. Evet, yirmi sekiz Nisan sekiz Mayıs arasında dekanınıza bir Venüs etkisi alacaksınız. Şimdi bakın, Venüs etkisi zaten sizin için çok değerli bir şey. Ee, neden önemli? Sizi Venüs yönetiyor çünkü. Venüs e, parayı gösterir, aynı zamanda güzelliği gösterir, e, keyfi gösterir, e, hoşlandığımız şeyleri gösterir, hayattan keyif aldığımız şeyleri gösterir. Burada da Venüs'ünüzün dekanında olması sizi daha rahat, daha rahat olacaksınız. Enerjiniz rahatlayacak. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz o yüzden. Sevgi dolu ve şefkatli olacaksınız bu dönem zarfında. Barış, uyum, romantizm ve eğlencenin ön planda olduğu bir dönem olabilir ya da keyif aldığınız şeyleri yapmak istediğiniz bir dönem olabilir. Ayrıca dış görünüşünüz o kadar güzel olacak ki bu dönem zarfında ciddi bir çekicilik olacak sizde ve bu güzellik ve çekicilik e, sizi popüler kılacak insanlar arasında. E, hoşu, insanların hoşuna gidecek, öyle bir dış görünüşünüz olacak. Bu aynı zamanda flört etmek için çok muazzam bir zaman dilimidir. E, aşkı yakalayabilmek e, ya da aşkı doruklarında yaşamak için çok güzel bir zaman dilimidir. Yani insanlar sizi o kadar naif bulacaklar ki hani böyle zaten Boğa burcunun enerjisi öyledir. Peki niye öyledir Boğa burcunun enerjisi? Niye naiftir? Hani böyle e, göğsüne hemen yatayım da yaslanayım da böyle o huzur bulayım falan. Böyle bir enerjisi var Boğa burcunun. Neden? İşte Venüs'ten dolayı aslında. Venüs size öyle bir etki veriyor. Yani insanlar e, sizi arıyorlar. E, sizi size ilgi duyuyorlar. Anlatabildim mi demek istedim? Kadın ya da erkek fark etmez. Huzur kadın derler mesela. Huzur erkek derler. Erkeği de çok huzurludur boğanın. Kadını da çok huzurludur.
Ee, böyle olduğunu düşünüyorum. Bu aynı zamanda para kazanmak için muazzam bir dönem. E, finansal açıdan çok güzel bir dönem sizi bekliyor bence. yirmi sekiz Nisan'dan sekiz Mayıs'a kadar olan döngüde özellikle. E, kıyafetler, mücevherler alabilirsiniz. Farklı farklı belki dış görünüşünüzle alakalı oynamalar yapabilirsiniz. Çeşitli çeşitli gö- şeyler görebiliriz yani. E, muazzam bir şey enerji veriyor. Şimdi ondan sonra da e, iki bin otuza kadar, Aralık iki bin otuza kadar bir Plüto kareniz var sizin. Bu Plüto karesi biraz sizi zorluyor. Zorlasın, hiç mesele değil. Siz bunun üstesinden zaten gelirsiniz. E, dayanıklılık testidir yani. Plüto kareleri genellikle dayanıklılık testidir ve hep böyle kontrol dışı olaylarla karşılaşırsınız ve onlarla mücadele etmek zorunda kalırsınız. Hep bir şeyler çıkar. Tam bir şeyler iyi gidiyor gibi görünürken hemen bir şeyler çıkar ve o durumu zorlaştırır. Hedeflerimize ulaşmamızı da zorlaştırır biraz bu Plüto karesi dediğimiz şey aslında bakarsanız. Bu var, okey, ama önemli değil. Daha hırslı olmanıza sebebiyet verecek, daha fazla çalışmanıza sebebiyet verecek ve siz başarıya ulaşacaksınız bir şekilde. Bu Plüton karesine rağmen siz bir sonuca ulaşacaksınız bence. Öyle bir e, sabır ve azim vardır yani boğada. yirmi dokuz Nisan, iki Mayıs ve bir Mayıs'ta özellikle etkisini çok bariz bir şekilde gö- görebileceğimiz kısa bir enerji Venüs Plüto karesi var. Burada aşk ilişkilerinde gerilim, e, dram, mesela kötü e, şeyler, çatışmalar, tartışmalar, e, burada mesela sağlıksız giden ilişkiler zarar görebilir. Yani ayrılıklar söz konusu olabilir. Eğer bir şeyler yolunda gitmiyorsa ayrılıklar yirmi dokuz Nisan bir Mayıs arasında kopma noktasına gelebilir bir şeyler. Ee, burada özellikle kıskançlık gibi faktörler ya da manipülasyon gibi faktörlerle de karşılaşabilirsiniz. Ee, bu, bunlar da sizi zorlayabilir ama bu çok önemli bir üç günlük bir etki yani. Onu dikkat edelim. O etkiyi atlattıktan sonra zaten güzel enerjiler var. on dört yirmi üç Mayıs arasında mesela dekanınızda bir Merkür etkisi. Muazzam zihinsel uyanıklık had safhada. Çok hızlı düşünüyorsunuz, çok hızlı karar veriyorsunuz. Ee, aynı zamanda uyum sağlıyorsunuz insanlara, güzel iletişimler kuruyorsunuz. Ee, merakınız artıyor. Ee, yeni şeyler deneyimlemek istiyorsunuz. Farklı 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 şeyler, sosyalleşiyorsunuz. Fikir paylaşımları var. Planlar yapıyorsunuz. Ticaretle ilgilenenler için muhteşem bir zaman. Müşteriler geliyor. Bir sürü farklı farklı müşteri geliyor. Müşteri potansiyeliniz artıyor.
Ee, anlatabildim mi? Böyle parayı da topluyorsunuz bu dönem zarfında bence bana kalırsa. Yine randevular, yazışmalar, toplantılar, sosyal aktiviteler bunlar da çok ön planda olabilir. on beş on sekiz Mayıs arasında özellikle on yedi, on yedi Mayıs'ta etkisini gösterecek olan Merkürle Plüton'un bir kare açısı olacak. Bu da size araştırma yapmaya itecek. Gizemleri, sırları çözmek isteyeceksiniz. Bu herhangi bir insanla alakalı olabilir, herhangi bir olayla, bir durumla alakalı olabilir. O kadar meraklı olacaksınız ve o kadar derin düşüneceksiniz ki inanılmaz fikirler çıkacak sizden ve e, burada hatta çeşitli komplo teorileri bile üretebilirsiniz kafanızdan. E, çok böyle aşırı e, şeyler de olabilir. E, bunun dışında manipülasyon kullanmamaya dikkat etmemiz gereken bir dönem zarfı. Biraz zorlayıcı etkiler var, okey, ama sanki mesela ben şurada şöyle bir şey hissediyorum. Merkür Plüto karesi olduğu zaman sanki beyninin içinde bir kazan var. Kaynıyor yani. Öyle bir enerji de hissedebiliyorsun. Çok yoğun çünkü bakın burada şeyden bahsediyor. Aşırı yoğun bir düşünce trafiğinden bahsediyor. Zihnin içinde sürekli bir şeyler yani. Öyle bir şeyden bahsediyor. O yüzden e, konuşmalarımızda da insan ilişkilerimizde de çok derinlerine inmek isteyeceğiz bazı şeylerin. E, açık fikirliliğimizi korumak çok önemli. E, burada onun haricinde de bu konuyla alakalı söyleyebileceğim bir şey yok. yirmi üç Nisan altı Haziran, yirmi üç Mayıs özür dilerim. yirmi üç Mayıs'ta altı Haziran arasında da bir dolunay etkisi alacaksınız. E, bunu da merak ediyorsanız, dolunay etkisini merak ediyorsanız aşağıda katıl butonumuz var. Katıl butonumuzdan hem Boğa burcunda gerçekleşecek yedi Mayıs'ta gerçekleşecek, e, özür dilerim sekiz Mayıs'ta gerçekleşecek Boğa burcundaki yeni ay etkisini merak ediyorsanız ve aynı zamanda da yirmi üç yirmi dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan e, dolunay etkisini merak ediyorsanız lütfen aşağıdaki katıl butonuna tıklayın arkadaşlar. Ben orada çok detaylı bir şekilde anlatıyorum. Bak, dolunaylar, yeni aylar çok önemli. Yani aya rengini veren şeyler. Bir de onun haricinde eğer e, kendinizle alakalı mesela geleceğinizi merak ediyorsunuz. Herkesin bir haritası var sonuçta. Bir burcu var ama sadece burç da yeterli olmuyor. Bir haritası var. Herkesin kendine göre Venüs'ü var, Mars'ı var, Satürn'ü var, Plüton'u var, yerleşimler var. Haritada mesela merak ediyorsanız benim kariyerim gelecekte nasıl olacak? Ee, e, nasıl bir yaşlılık geçireceğim? E, evliliğim nasıl olacak? Boşanacak mıyım? İkinci evlilik yapacak mıyım? Hiç evlenmedim, evlenebilecek miyim? Çocuk yapmadım, çocuk yapabilecek miyim? Ya da çocuğum var, çocuklarımın durumu nasıl olacak? Bunları merak ediyorsanız doğum haritası analizi almanız lazım. Aşağıda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir Mayıs ayı diliyorum.
Her şey çok güzel olacak. Gerçekten çok güzel olacak her şey. Bu ayı çok güzel bir şekilde değerlendirin. iki bin yirmi dördün e, kötü ayları da var, iyi ayları da var. Bu da iyi aylarından bir tanesi ve en güzel aylarından bir tanesi. Lütfen Mayıs ayını çok doğru değerlendirin. Kendinize çok inanın ve lütfen hayatınız için adımlar atın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.